Evet, kırk beş çarpı ikiye hoş geldiniz. İkişer Medya'dasınız. Ee, bugün bazı olumsuzluklar nedeniyle böyle bir program çekeceğiz sizlere. Süper Lig'de beşinci haftayı geride bıraktık. Bunu kısa kısa hemen yorumlayacağız. Haftaya tekrar, e, kaldığımız yerden stüdyomuzda olacağız. Ee, hemen başlayalım, girişimizi yapalım. Ee, Ebubekir'e bağlanmak istiyorum. Ee, Ebubekir'den bir Fenerbahçe yorumu bekliyorum. Fenerbahçe maçını analiz etmesini istiyorum. Evet, e, Ebubekir, iyi akşamlar. Senden istediğimiz, e, Fenerbahçe maçını bizim için bir yorumlarsan mutlu oluruz.
Evet, hepinize iyi akşamlar. Sevgili kardeşim Hüseyin, sana da iyi akşamlar. Sizlere de iyi akşamlar. Evet, ben eee, Fenerbahçe maçıyla ilgili konuşacak olursam açıkçası Fenerbahçe bir tık korku vermeye başladı gibi. Eee, ben aslında bu performansı beklemiyordum ama şimdi ileri hattının ne kadar iyi olduğunu yine de göz, göz önüne alırsak o zaman yine de derim ki Fenerbahçe yine de dolu dizgin devam ediyor. Antalya'ya karşı, Antalya bir de bu arada mükemmel oynadı yani gerçekten ileride Buksa'yla olsun, e, Güray'ın ileri çıkışlarıyla olsun, orta sahadan gelen destekli olsun ki ikinci yarıda bu ileri çıkışları çok daha iyi yaptılar benim gözümde. Antalya, yani bu Antalya gerçekten şu anda şu maçta çok çok iyi bir performans gösterdi. Şimdi Halil yine der ki ya şu Antalya'yı şöyle şöyle yen, yenildi falan maçlarda da diyecekler. Ve ben çok oralara çok takılmıyorum. Ee, Fenerbahçe güzel oynayarak kazandı. İleri uçta mükemmel oynadı. Orta sahanın kanatlarından itibaren çok iyi gidiyor. Tek bir sorun Becao, Serdar Aziz ikisi, ikilinin e, ben çok doğru olarak görmüyorum açıkçası. Yani stoperlerde Djiku'yla ve Becao olarak gitse çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Yoksa geri kalan bölgelerde Fred gelecek o, yani o belli. Fred geldi mi de kimse tutamayacak Fred'i. Fred Çakmaktaş gibi <laughs> çaka çaka gidecek oyuncuları ve gollerini de etki edecektir. Ee, Dzeko abi adam gerçekten bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama benim açımda Dzeko bu lige sağlam bir kazı çakacak. Gollerini de atıyor. Tadic, Szymański az süre bulmasına rağmen Szymański çok büyük etki gösterdi.
İrfan Can Kahveci, yani Cengiz'in yerine girip de bu kadar iyi performans göstereceğini kimse beklemiyordu. Ben, ben ama İrfan Can'ın sezon başından itibaren yükselişte olduğunu görüyordum. Bunu söylemiştim de zaten. Bence bu yükselişte de devam edecektir İrfan Can. Fenerbahçe gerçekten bir defans konusuna ve orta sahanın orta bölgesinde bir çözüm bulması lazım. Bu Zajc'larla, Crespo'larla gidecek bir iş değil. Sonuçta zaten, zaten ikisi de yoklukta kalmamak için işte birisiyle yeniden sözleşme uzatıldı. Diğeriyle ya işte biz kimseyi bulamadık ayağına girip uzattılar. Şimdi zaten sözleşme görüşmeleri için Portekiz'den geldi. Geri Portekiz'e döndü. Ya orada enteresan bir şeyler dönüyor. Ben Crespo'nun devre arasında kesinlikle takımdan ayrılacağını düşünüyorum. Hani Crespo da pek istekli değil zaten. Belli oluyor performansını da bakarsak. Yoksa geri kalan bölgelerde ben Fenerbahçe'nin bir sıkıntısı olacağını görmüyorum. Açıkçası düşünmüyorum da. Eminim de diyebilirim. İsmail Hoca'nın e, onun da ondan önceki dönemlerine bakarsak bir yükselişte olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunun kadronun da çok büyük etkisi var. Sonuçta Okan Buruk da bu geçen seneki kadroyla ve bu seneki kadroyla beklentileri çok yüksek. Aynısı da İsmail Kartal için geçerli. Ama ben İsmail Kartal'ın bu sezon üstesinden geleceğini düşünüyorum. Artık İsmail Kartal'ın da büyük takım hocaların kervanına sağlam adımlarla girdiğini görüyoruz. Şimdi Fenerbahçe'nin önünde Avrupa maçı var. Umarız ki Avrupa maçına Nordsjælland'a karşı olması lazımdı. Nordsjælland'a karşı mutlak bir galibiyeti alacaktır. Burada zaten daha fazla yabancı aldık. Yani yerlilerden İrfan Can Kahveci oynar diye düşünüyorum. Ferdi oynar. Geriye kalan hepsi yabancılardan oluşur. İlk on bir. Ben Fenerbahçe'nin kesinlikle başarılı olacağını düşünüyorum. Hem Avrupa'da hem ligde. Yalnız küçük bir parantez açmam lazım. Ee, Kayseri'de çok beğendiğim Çağdaş Atan Hoca Başakşehir'de de esmeye başladı. Adam ilk maçında hemen üç puanı kazandırdı Başakşehir'e. Şimdi dersiniz ya ilk maçta olmaz o kadar dersiniz de abi adamlar hiçbir maç kazanamamışlar. Galibiyetsiz giderken Çağdaş Atan ilk haftasında galibiyeti getirdi takıma. Sezonun en büyük transferlerinden birisi benim gözümde Çağdaş Atan'ın Başakşehir'e geçmesi. Ligde kartlar yeniden dağıtılacak. Bu zaten şampiyonluk oranlarında da gözüküyor. Lig güzel bir heyecan alacaktır. Diyerekten ben sözümü bitireyim. Benden söyleyecek bu kadar. Ben Avrupa'daki bütün takımlarımıza başarılar diliyorum. Hepsinin galibiyetlerle dönmesini bekliyorum ben açıkçası. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş sonuna kadar destekçileriyiz.
Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bu arada sosyal medyalarda da bizi takip etmeyi unutmayın. İkişer Medya. İkişer Medya, İkişer Medya.
Evet. <clears throat> Ebubekir'e teşekkür ediyoruz ee, söyledikleri için. Reklamımızı da yapmayı unutmadı. Ve gelelim Beşiktaş. Trabzonspor evinde Beşiktaş'ı üç sıfır net bir skorla mağlup etmeyi başardı. Çarpıcı bir sonuçtu. Sürpriz mi? Değil. Trabzonspor'un evinde Beşiktaş'ı yenmesinden doğal hiçbir şey yok. Keza ilk on on beş yirmi dakika Beşiktaş'ın bu maçı alacağından kimsenin şüphesi yoktu. Herkesin ilk yirmi dakikada düşündüğü Beşiktaş'ın maçı rahat bir şekilde kazanabileceğiydi. E, lakin e, düşünülen olmadı. E, Trabzonspor bulduğu gollerle birden maçın çehresini değiştirdi. O dakikalar içinde Beşiktaş'ta gol bulamayınca üç sıfırdan sonra hiçbir reaksiyon gösteremedi. Takımda sıfır reaksiyon vardı. Yenilebilirsin. üç sıfırda yenilebilirsin. dört beşe de gidebilirdi maç hatta. Ee, ama öyle bir Trabzonspor'un büyük bir baskısı yoktu. Beşiktaş'ın ilk e, ş-, isabetli şutu yanılmıyorsam zaten seksen ikide Rachid Ghezzal'le gelmişti. Ee, bunlara bakacak olursak gerçekten sahada ruhsuz bir takım gördük. Ee, şu da var. Son yıllarda Trabzonspor deplasmanında Beşiktaş varlık gösteremiyor. Bu geçtiğimiz sezon sonunda da böyleydi. Ne olmuştu geçtiğimiz sezon sonunda? Beşiktaş çok iyi bir ivme yakalamıştı Şenol Güneş'le. Namağlup devam ediyordu. O galibiyet serisinin ortasında da Trabzonspor'la sıfır sıfır yine berbat bir oyunla bir beraberlik almıştı. Ee, şu bir gerçek. Elinde iki tane çok kritik isim vardı Şenol Güneş'in. Vincent Aboubakar, Arthur Masuaku. Bu iki oyuncu da mevkisinin Süper Lig'de en iyi futbolcusu. Aboubakar'ın varsa ve oynayabilecek durumdaysa Aboubakar'ı oynatırsın. Masuaku herhangi bir engel olmadığı sürece bu takımın sol bekinde tartışmasız oynayabildiği kadar, hele ki böyle zorluluk derecesi yüksek bir maçta, derbi havasında geçen bir maçta kesinlikle oynaması lazımdı. Ee, Şenol Güneş'e yazar tabii ki bu hamleler. Ama şu da bir gerçek. Ee, taraftar, Beşiktaş taraftar işte Rebic niye oynamıyor, şu niye oynamıyor, bu niye oynamıyor. E, Muleka'yı kesti. Eleştirdiğiniz Muleka'yı kesti.
E ne oldu? Muleka'yı aradı Beşiktaş. Sen deplasmanda Muleka işine yarayabilecekken kesiyorsun. Olabilir. Ama şu da bir gerçek. E, Beşiktaş'ın elinde evet iyi futbolcular topluluğu var. Yok değil. Biz bunu programlarımızda defalarca söyledik. E, lakin e, hazır futbolcu var mı desen gerçekten de bir on birini çıkarırsın. Ama yedek kulübesindeki futbolcular tam hazır değil. E, yönetime yazar o da. Neden? Rebic gibi isimler, Rashica, e, Chamberlain, Bailey, transferlerin zaten eleştirdiğimiz noktası çok geç olmasıydı. Geç olursa ne olur? Adaptasyon süreci uzar, hazırlık süreci uzar. Chamberlain mesela hala formsuz olduğu için bu takımda hala on bir oynayamıyor. Ki hazır bir Chamberlain Beşiktaş'ın on numaradaki sıkıntısını da çözebilirdi. Beşiktaş'ın belki de en büyük eksiği zaten on numara. E, o Salih, Amir, Gedson, tamam Gedson elinden geleni yapıyor ama ileriye bizim tabir ettiğimiz gibi üçüncü bölgeye topu e, geçirmekte çok ama çok sıkıntı yaşıyor. E, Abubakar'ın mesela boş kaleye attığı bir golü göremezsiniz. Niye? O topu oraya getiren yok. Abubakar'ın attığı goller kendi yarattığı, üç dört adamı çalımladığı, köşeye bıraktığı goller oluyor nitekim. E, oraya acilen bir çaresi, çare bulması gerekiyor Şenol Güneş'in. E, o pas bağlantısını, e, o ikinci bölgeden üçüncü bölgeye top taşıma işini de bir an önce Oxlade iyileşip yapması gerekiyor diye düşünüyorum. E, Beşiktaş şimdi hafta içinde Brüj, e, hafta sonu Süper Lig e, derken hatta bir hafta içi tekrardan Adana Demirspor maçı var. Çok zorlu bir fikstüre giriyor. Ee, o yüzden kadro derinliği de çok önemli ama derinlik önemli olduğu kadar e, rotasyonda kullanacağı futbolcuların da hazır olması gerekiyor. Ee, Beşiktaş'ta işler iyi gitmiyor gibi gözüküyor. Evet, hemfikiriz. Ama bu Beşiktaş mesela gidip Brüj'ü yenip gelirse de sürpriz olmaz. Dediğim gibi Trabzonspor Beşiktaş'a hep ters gelen bir takımdır. Herhalde Trabzon deplasmanında oynanan maçlarda Beşiktaş çoğu zaman varlık göstermemiştir. Bu da bir gerçek. Ee, Şenol Güneş de hatasından ders çıkaran bir hoca. Ee, bu tarz hocalarımız Şenol Güneş, Mustafa Demirci, Fatih Terim vesaire vesaire, bunlar hep hatasından ders çıkarmıştır. Bu dakikadan sonra da Abubakar, Masuaku gibi adamlar da sakat olmadığı sürece bu takımda oynayacaktır. Ama o futbolculara da seslenmek lazım. Gerçekten de hiçbir reaksiyon göstermediler. Hiçbir varlık gösteremediler. Bu da onlara yazar. Ee, Beşiktaş gibi bir takımdan hele ki hiç ama hiç beklenmez. E, Trabzonspor'a bir parantez açmak istiyorum. Trabzonspor e, sezon başında gerçekten kimsenin e, şans vermediği bir takımdı. Ama iki üç nokta atışı transferler takımı nereden nereye getirebiliyor? Bunun en güzel örneğini gördük bu sezon. Mendy orta sahayı tek adam toparladı, derledi, topladı. Ee, Onuachu iki metrelik adam, attığı golde de klasını belli etti. Ha, Trabzonspor'da beklememiz lazım. Şimdi bu maçta da Trabzonspor ezici bir üstünlük kuramadı. Bulduğu gollerden sonra Beşiktaş'ın e, olmayan direncinin daha da çok kırılması Trabzonspor'un ekmeğine bal sürdü. E, ama bundan sonraki haftalarda da Trabzonspor'a tabii ki dikkat edeceğiz. Bakalım e, daha bu lig boyunca daha çok beklenmedik puan kayıpları, beklenmedik skorlar alacağız. E, diyelim ve Beşiktaş'ı da fazla uzatmayalım. Halil'le de bağlanmak istiyorduk. Onda bir teknik arıza olduğu için bağlanamadık. Ona da Galatasaray'a ayırmıştık ama e, Galatasaray evinde e, Samsunspor'u dört iki gibi net bir skorla geçti. Ama skor yanıltıcı olabilir. E, üç sıfır öndeyken üç ikiye yakalandı. Hakim Ziyech ortaya çıktı. Uzaktan çok güzel bir şut çekti. Icardi son anda temas etse bile Hakim Ziyech'e de yazabiliriz o golü. E, Galatasaray'da da işler kötü gitmiyor, iyi gidiyor. E, bugün akşam Kopenhag e, maçı var. Şampiyonlar Ligi'ne start veriyor. E, bu vesileyle de hem Galatasaray'a hem Fenerbahçe'ye hem de Beşiktaş'a Avrupa'da başarılar dileriz. İnşallah ülke puanını arttıra arttıra gidebildiğimiz kadar gidelim, gidebile, gidebilelim diyelim. Ee, ve biz de programımıza noktayı koyalım. Biraz tatsız tuzsuz oldu ama haftaya daha coşkulu stüdyomuzda görüşmek üzere. Bizi izleyin, bizi takip edin, esen kalın.